Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Vanlı hemşehrilerimiz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Van Başkale Toplu Konut Projesi Hak Sahipleri Konut Belirleme Kurası'na hoş geldiniz. Değerli Vanlı hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugün çekilişimiz 2+1 ve 3+1 konutlar için yapılacaktır. 2+1 62 konut için toplamda 61 hak sahibi, 3+1 64 konut için ise toplamda 52 hak sahibimiz bulunuyor. Çekilişlerimiz Ankara 15. Noter denetiminde otomatik kura sistemiyle çekilmektedir. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi web sayfasına ilan edilecektir. Çekilişlerimizin Vanlı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. 2+1 konut kuramızı başlatıyoruz.
2+1 konut kuramızı tamamladık. 3+1 konut kuramıza devam ediyoruz. 3+1 konut tipinde toplamda 64 konutumuz, 52 hak sahibimiz bulunuyor ve 3+1 konut kuramızı başlatıyoruz.
Değerli Vanlı hemşehrilerimiz, Van Başkale Toplu Konut Projesi Hak Sahipleri Konut Belirleme Kurası'nı gerçekleştirdik. Konutlarımızın Vanlı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor, hayırlı günler diliyoruz.